Allah Allah. Buradır sanırım, yani buraydı herhalde. Şşt, kira.
Oo, sen mi geldin? Selamun aleyküm. Neredesin ya?
Aleykümselam. Ya biraz geç geldim, ne yapalım? Malum korona var, korona.
Ya beş saat ay beş saat elli sekiz dakika otuz üç saniye yirmi yedi saniyedir seni bekliyorum ya.
Çok mu?
Evet.
Gel gel. Onları boş ver de.
Ya bugün üç boyutlu sinemaya gideceğiz.
Nasıl yani?
Hem de korku filmi hepsi ha. Ay, oraya çıkılıyor mu ha? Ne güzel çıktım.
Dur dur çıkma. Şimdi bize parasını falan ödetirler.
Aynen ha.
Diyorum ki yani nasıl üç boyutlu bir sinema?
Oo.
Gözlük mü takacaklar bize?
Sinemanın içine gireceğiz.
Nasıl ya?
Evet, şu kapıdan geçiyorsun içeride.
Tamam. Hangisine girelim?
Direkt girelim ya, hangisi varsa.
Yalnız ben yolcuyu çok sevdim.
Yolcu bu mu?
Evet, bu çok güzel gözüktü gözüme. Bu korku filmi değildir herhalde. Tatlı bir kız var.
Zaten fragmanını izledim. Şimdi başlıyor. Gel hemen gidelim.
Dur dur, bilet alacağız.
Başlamadan. Ya, ay bilet.
Biletçi ablacığım lütfen biz bir bilet alacağız.
Aa, bilet almadan geçtim ben.
İki tane bilet alacağız. Sağ ol ablacığım. Çünkü ben ödedim senin bileti. Parasını verirsin.
Gel gel gidelim. Hayır vermem. Bilet almadan da gidebilirdim ben.
Ya he.
Ha, neredeyiz?
Dur lan.
Gel şu tarafa. Ne yazıyor? Expansion.
Başlıyor yani sonra.
Oo bak. Bak sahne sahnedeyim.
Vay.
Hı.
Bu başlangıç sanırım.
Karakter. Aa.
Kız çok şey güzelmiş yalnız.
Bir bak. Bir bak. Ben de hayaletçilik yapıyorum.
Ne yapıyorsun ya bu da?
Bak bana şimdi. Güle güle.
Oo.
Wow.
Ne yaptın ya?
<laughs>
Ben gidiyorum, hadi gel.
Dur geldim.
I see.
Ne diyorsun ya?
Ha. Bak. Bu kızın ismi Maggie'ymiş.
Bakayım. Saçını iyi toplamış.
Maggie sanırım ya liseye gitme partisi mi ne yapıyorlarmış? Ya da liseyi bitirme partisi, üniversiteye geçme partisi.
Mezuniyet partisi denir.
Ha aynen, mezuniyet partisiye gidiyormuş.
Oo, yatak yumuşakmış ha. Gel bak gel bak, yatak yumuşak.
Ya sahnenin içindeyiz şu an değil mi?
Hı. Dur bakayım şu gözlerde ne var. Peh, boş.
Ya boş ver dur. Kız makyaj yapıyor.
Aa, kapıyı da kilitlemişler.
Çok heyecanlıymış. Makyaj yapmaya başlamış hemen.
Hadi hadi hemen gidelim.
Ben bunları hareket ettirecekler zannediyordum.
Yok ya.
Dur bakayım.
Bu ne?
Maggie.
Kızın evi mi bura? Okul değildir de.
Evet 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 evi.
O kadar küçük. O, ev, elindeki ne?
Maggie kazayla beraber Maggie arkadaşlarını beklemeye başlamış.
Kazak mı? Daha çok füzeye benziyor. Mars'a gönderilmelik.
<laughs> Hadi gel gel. Geçelim.
Dur dur. Dur. Şu tık tık. Aa.
Şşt, gel.
Eve girdim.
Gel buraya.
Eve girdim eve.
Nasıl ya?
Gel bakalım. Ye fakir.
Ne oldu be? Ne fakiri? Ben giremiyorum.
Maggie çok yoksul.
Boyum çok uzun. Giremiyorum.
Çıldır.
Gel.
Maggie'nin yazık be kızı.
Gel gel. Şşt.
Evinde tek bir eşya yok. Hadi gel. Sen niye bu kadar uzunsun?
Bilmem.
Kısal biraz.
İksir içtim. Aa.
Oo millet bana yer var mı bana? He? He?
Ya ne diyorsun? Burası sinema. Seni duyamaz karakterler. Ee,
Aa hepsi de kız.
yo erkek var sanırım.
Hangi? Hangisi?
Aa, hiçbir erkek değilmiş.
Yeni fark ediyorum ha.
Arkadaşlarıyla beraber...
Ben bagaja oturdum. Benimle gidelim.
Ya ne diyorsun ya? Maggie arkadaşların Maggie arkadaşlarıyla beraber partiye gitmeye e, hazırmış.
Dur dur eve bakacağım. Neredesin?
Hadi gidiyoruz.
Hadi ya. Oyalanıp duruyorsun ha.
Yalnız bu müzik çok gergin değil mi?
Hı, normal sinema müziği. Oo beyler. Dostum.
Ne oldu?
Çiçek al çiçek.
Aa, partiye gelmişler.
Tamam mı? Maggie'ye bak ya.
Ama Maggie çok kötü giyinmiş. Gerçi hiç kimse güzel giyinmemiş ki.
Maggie ve Roket'i gelmiş partiye.
Kimse gerçi hiç güzel giyinmemiş ki kimse.
Dostum bu tip nedir ya? Kızdan ayrılmaya mı çalışıyorsun?
Niye böyle bir şey dedin ki?
Öyle bir tipi var ki yani. Ha bak bunlar takım giymiş işte, bak bak gel. Gel bir gel, bunlar takım giymiş. Bak kırmızılı kırmızılı.
Geliyorum. Hmm, kırmızı kırmızı. Yalnız çok güzel olmuşlar.
Hı hı, dur ben bekle.
Gel gel. Yalnız dur ya. Koşmayalım şurada. Normal o bizi götürüyor zaten.
Oo parti.
Bakalım. Oo.
Sahneye nereden çıkılıyor beyler?
Herkes çok eğleniyormuş. Parti harikaymış.
Oo, ciddi.
Bakalım. Herkes dans ediyormuş bir yerlerde. Ben de dans edecek birini bulayım dur.
Coşun.
Şşt.
Nerede dans edecek? Aa bak burada biri var erkek. Gel gel burada var. Ama senden kısa.
Herkes benden kısa, hiç kimse uzun değil ki. Aa, kafasına çıktım dans etmek için.
Dur dur ben çorba içeceğim.
Gel gel gidelim.
<sighs> Çorba, partide de çorbanın ne işi varsa dur.
Çorbayı sonra içeriz.
Çok susadım, bir su alıp geliyorum.
Aa, herkes çok eğleniyormuş ama kimse Maggie'yi dansa kaldırmamış. Maggie de buradan çıkmak istemiş. Eve gitmek istiyormuş.
Zaten bu çiçekli elbiseyi ben de beğenmedim. Ben olsam ben de kaldırmam. Çok da iş.
Bence de çok kötü giyinmiş.
Ha, gidemiyoruz buradan.
Gidilmiyor mu? Tek başına kalmış.
Lanetli. Burası lanetli.
Ya ne diyorsun? Sahne bu bir kere.
Baksana gidilmiyor.
Gidilmez tabii, dur. Sakin.
Gidemedim ya.
Sonra Maggie tek başına gece yarısı yürümeye başlamış.
Bak bak. Bu da bizim gibi geceleri lisesinden çıkıyor. Aynı biz, aynı biz. Biz de liseden çıkar çıkmaz koşuyoruz boş boş. Ha bak okula da gidemiyor.
Hmm. Bu sesler ne lan? Gel gel, ben bir dahaki sahneyi çok merak ettim.
Dur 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 dur.
Ben direkt koşuyorum yalnız.
Lan beni bekle.
Gel gel. Hızlı ol. Hah, gidelim şu. Bu ses de ne? Maggie çok...
Oo, içim titredi.
Maggie karanlıkta yürümeye devam ediyormuş.
Hakikaten titredi ha. Ben ağaçların arasına bakıyorum kurt ayı var mı diye.
Gel gel. Ya olsaydı yerdi zaten Maggie'yi. Bırak. Gel. Oo! Maggie'nin yanından arabalar geçiyormuş ve Maggie çok korkuyormuş. Bak kaza.
Aa, ne güzel araç.
Bak ama kazaya uçmuş.
Kaza uçmamış, eline girmiş. Buradan atlayabilir miyim? Atladım.
Ne yapıyorsun?
Çok da iş yani. Buraya bu şeyi niye koymuşlar, bu korkuluğu?
Gel gel. O sahne. Orası sahne.
Çok gereksiz bir şey yani.
Ya gel gel, yorum yapma gel. Ben filmi merak ettim.
Aa, hiç bank bulamadı mı bu da gitti kütüğe oturdu.
Bakalım. Maggie çok yorulmuş ve çok korkuyormuş.
Bank bulamayıp kütüğe mi oturur insan?
Bir kütüğe oturup beklemeye başlamış. Niye? Yorulmuş, dinleniyormuş. Baksana.
Dur dur. Aç. Bu ne lan?
Bunu görmen lazım.
Beni bekle.
Bir ara a, arabanın içi gözüküyor ilk defa.
Ama sen bensiz gidiyorsun.
Sesler çok değişik olmaya başladı.
Zaten değişiktir ses. Dostum ne haber?
Maggie tek başına kalmış.
Sen mafya mısın?
Aa, Maggie'nin yüzüne bak. Çok kötü.
Aa, titriyorum be. Ya, sesime yansımıyor ama vücudum titriyor.
Adam da boş boş. Ah adam, beni ezdin. Deli misin?
Ev yok yahu diyecek değil mi?
Yok ya, öyle konuşmuyordur.
Allah'ım yarabbim. Oo bak kıza bir yeri gösteriyor.
O bence ağzıyla.
Şurada gömü var herhalde.
Ha diyor ki istersen benimle gelebilirsin.
Dur dur.
Seni evine bırakabilirim diyor.
Sende kazma kürek var mı? Buraya bir şey gömülmüş anlaşılan. Bak adam uzatıyor elini, şurada bir şey gösteriyor.
Ya diyor ki arabama bin, bine, binmek ister misin? Ben seni evine götürürüm.
Burada arabası mı var? Arabasını mı gömmüş?
Ya gel şuraya.
Ama gömü işte.
Ama gel. Oo.
Ay keşke araba gömülür olsaydı var ya, of.
Maggie de ara, Maggie de adamın dediğini kabul etmiş.
Hı. Dur şu arabayı parçalayayım biraz.
Dur dur. Maggie de adamın dediğini kabul etmiş.
Dur. Bekle.
Ya direkt gidelim, bu sahne işe yaramaz. Sonra Maggie ona bay bay hoşça kal falan demiş. O da gitmiş.
O adam Maggie'nin evini öğrendi. Şimdi arkadaşlarını çağırır, mafya arkadaşlarını.
Gel gel. Gel. Ya yürüme şurada. Sonra bir bakmış ki Maggie'nin kazağı arabada.
Ha? Bu roket niye bunda?
Ya ne roketi ya.
Roket işte, görmüyor musun?
Gel gel.
Bildiğimiz bembeyaz roket, mini boy.
Ya benim boyum niye bu kadar uzun?
Senin hatan o.
Dur bakalım. Sonra me sanırım evine git.
Aa pisliğe bak.
Ya ne diyorsun?
Çaldı kaza.
Evine gitmiş sanırım. Şu an veremezmiş. Çünkü şu an gece yarısıymış.
Dur bir içeri girmeye çalışıyorum ben.
Ge- gece yarısı kimse rahatsız edilmezmiş.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Gece çeyreği diye bir şey duydun mu?
Gece ne?
Gece çeyreği.
Yok, duymadım.
O zaman gece yarısı diye bir şey de yok.
Gel.
Uydurma kafandan.
Diğer sahneye geçtim. Sabah olunca
Bu kimin? Maggie'nin evi bu.
evet, Maggie'nin evine gitmiş. Kapıyı yaşlı bir
Teyze çekilir misiniz?
teyze, yenge, amca, teyze.
Maggie'nin evine kulaklık getirdim bak kafamda.
Babaanne açmış. Sonra teyzeye şöyle demiş. Yeşil adam.
Üstünde de stay home yazıyor.
Ya yeşil adama bir isim verelim.
Korona. Stay home. Evde kal.
Dur dur.
Yeşil adam Faruk olsun.
Ne Faruk be? İyi Faruk olsun.
Tamam.
Ne bileyim, Maggie başka bir isim ya. Demiş ki bu Maggie ta,
Teyze de şey olsun, teyze teyze. Teyze ne olsun?
teyze nine olsun.
Ne?
Teyze nine olsun.
Yok nine demeyelim, bir ismi olsun.
Selina.
He he.
Ne olsun?
Ee, teyzenin adı da şey olsun. Ee, ee, Fatma.
Selimiye Cami. Ya boş ver iş. İyi Fatma.
Tamam hadi gel gidelim.
Yalnız bak şimdi.
Fatma teyze güle güle.
He, dur dur.
Faruk sen de bu kaza bu roketi bırak artık. De kazak diyorum ama.
Demiş ki Fa- Faruk.
O bak bak. Anlaşma.
Faruk Fatma teyzeye şöyle demiş. Fatma teyzeciğim. Fatma teyzeciğim falan demiş de. Akşam Maggie kazanı arabamda unuttu. Böyle böyle şöyle şöyle diye her şeyi anlatmış.
Ha.
Nasıl sesler ya bunlar?
Ettim altıma. Hadi gel.
Ben bugün uyuyamam, bu sesler ne lan?
Karşı yerine geçiyorum. Ha dur.
Demiş ki ama olamaz, bu Maggie'nin kazağı. Zamanında bunu partiye götürmüştü.
Demiş. Bir lise partisine götürmüştü. Gel gel, merak ettim.
Evet, kazak yazdığını gördüm. Ay gulu gulu bir şey yok.
Ya ne diyorsun be? Aa,
Aa, elli yıl önce bir şeyler yazıyor. Bak bak ne yazıyor oku.
demiş ki ama bu olamaz. Maggie elli yıl önce bir trafik kazasında köprü altında falan öldü demiş.
Köprü altı mı? Bizim oraya mı?
Yani ne diyorsun ya, köprü üstünde de olur.
Dur dur bekle bekle gel.
Ah, gel gel.
Gel gel gel. Görmedin orada.
Ne oldu?
Ay gelsene. Bak bak. Gidiyor her şeyi gösteriyor seyirciye gel. Bakalım baksana şu adamın tipi.
Adam şok olmuş. Gel gel bakalım. Gel.
Dur be. Şurada bir şey var anlaşılan. Bakıyorlar oraya.
Ya gel ama.
Tam geliyorum geliyorum hadi.
Gel.
Ama orada ne olduğunu çözeceğim.
Gel. Aa, adam şok olmuş.
Bu ne be?
Gel bakalım.
Oha tipe bak.
Ay. İmdat.
Bu ne?
Allah'ım. Ah, altıma işeyeceğim. Bırakın beni, rahat bırakın. Kış kış cinler. Kış kış.
Dostum.
İmdat. Peşimde Maggie var.
Dostum niye böyle bir film çektiniz amaç? Kafayı mı üşüttü lan bunlar?
Peşimde Maggie var.
What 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 what? Bir gel bir gel.
İmdat. Ne oldu, neredesin sen?
Dur geliyorum bekle. Beli geliyorum ana salona geldim.
Ah, ah. Peşimde Maggie var.
Adam bana ne diyor biliyor musun?
Ne?
Umarım keyif almışsındır. Ee, gelecek tiyatroda görüşürüz. Şey neydi? Şuradan çıkabilirsin.
Yani?
Umarım keyif almışsındır diyor ya amaçsız.
Ay, e, bugün sizin evde kalsam?
Şovumuzdan yok artık.
Lütfen.
Ya git bir arkadaşının evinde kal be.
Ya ama ne olur. Gel yanıma.
Ya dur ben korkudan bir yerlere çıkıyorum dur.
Bir gel yanıma.
Ha o iş.
Ne o işi? Gel. Boyu kısa olan çocuk.
Neyi?
Boyu.
Hep gidiyorum ben.
Gel ya şuraya.
Bana kısa dedin.
Boyu kısa olan çocuk dedim. Kısa demedim. Gel.
Ha mantıklı. Dur geliyorum.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda e, tiyatroya gittik. Ve tiyatroda
Altımızı işedik.
yok be.
Ama göstermedik size. Neyse.
Öyle mi denir?
Her neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Güle güle.